Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun veya benim bu videomun altında veya videolarımın altında abone ol yazıyor. Ona abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza düşüyor ve yorumlarda yazabilirsiniz. Fırsat buldukça cevaplıyorum. Kanalına abone olun. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere hemen gelsin. Bu kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Şimdi Karslı Şair Cemal Gökçe'nin yazdığı şiir beste olmuş. Şiirin adı Karslı Şair Cemal Gökçe. Halk şairi Cemal Gökçe. Halk şairi Cemal Gökçe. Halk şairi Cemal Gökçe.
Garip yüzlü görünürüm, dert çileye bürünürüm. Aşkın ile sürünürüm, halk şairi Cemal Gökçe. Aşkın ile sürünürüm, halk şairi Cemal Gökçe. Sevdan büker hep belimi, felek bağladı elimi. Kader susturur dilimi, halk şairi Cemal Gökçe. Kader susturur dilimi, halk şairi Cemal Gökçe. Yazar söyler Gökçeoğlu, dokunmayın içim dolu. Benim yolum viran yolu, Halk şairi Cemal Gökçe. Benim yolum viran yolum, halk şairi Cemal Gökçe. Var ol Zeki Hocam, var ol.
Karslı Şair Cemal Gökçe.
Var olun ustalarım. Sizlere teşekkür ettim. İzleyicide de sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Hem size hem ustalarıma. Karslı Şair Cemal Gökçe bu kanalıma abone olun. Selamlar herkese.
Benim videomu altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ya da bu YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.